Bir tanesi burada. Allah belanı versin seni.
İçeride mi?
Yok ya.
Ay!
Yine amına koyayım. Şey belanı versin.
Ne vurmuştum?
Yedim kanka. Ah!
Ali. Ali.
Abi.
Salak Ali.
Op 4 last operators.
Az siktir.
Securing the container.
Burası burada. Arkasına dolaşıp biri vurabilir mi?
Çok güzel.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Açıyorum orayı. Tamam.
Şu
Secure the
Ya!
Vurdum.
Ada yerde yatıyor. Yatağın altında yatıyor. Arkasında.
Down to one friendly.
Allah belanı versin.
Sıçtık amına koyayım. İki kolsuzlu izliyoruz şu anda.
Elim ayağım birbirine giriyor.
Oy, bir kişi daha bende, bir kişi daha bende. Oy!
Oy.
Asikome.
One friendly. Secure the biohazard container.
Aha. <laughs> Cemal.
Been eliminated.
Sokayım böyle işe.
<laughs>
Ölecek bu arada Frost.
Ay.
Abi kan çıktı adamdan. Depodaki adamdan.
Op 4 is securing the biohazard container.
Onu delireceğim ya.
Friendly, last operator standing.
Niye herkes dışarıda roamluyor bizden ya?
Mission failed.
Niye objektifin dışında sürekli roamluyorsunuz?
All friendlies were eliminated.